Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai dizisinde Nasuh Şadoğlu karakterine hayat veren usta oyuncu Macit Sonkan diziden ayrıldı mı? Nasuh Şadoğlu neden bu bölümde dizide gözükmedi? Şimdi bu soruların cevabı videomuzda. Ama videomuza geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Hercai dizisinden her zaman ilk önce siz haber alırsınız. Hercai dizisinde Nasuh Şadoğlu karakterine hayat veren usta oyuncu Macit Sonkan özellikle 38. bölümden itibaren dizide gözükmedi. Dizide senaryo gereği Macit Sonkan yani Nasuh Şadoğlu asker arkadaşını ziyarete gitti, iş görüşmesine gitti gibi senaryolarla geçiştirildi. Ancak bizler de sizler için ilk defa yayınlıyoruz. Nasuh Şadoğlu'nun dizide yer almama sebebi ise malum ülkemizde görülen bir hastalık vardı ve bunun da yaş etkisi vardı. Nasuh Şadoğlu da 65 yaşının üstünde olduğu için dizide gösterilmedi. Artık birkaç bölüm Nasuh Şadoğlu karakterini Hercai dizisinde göremeyeceksiniz. Ama ilerleyen bölümde bunlar atlatılınca olur. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın.